İndirilişinin bir amacı vardır. Kitabın indirilişinin gayesi hayata rotasını kazandırmaktır. Kur'an'ın bir adı da hüdadır, hidayettir. Çünkü Kur'an yol gösterir. Yoldaki trafik yazılarına benzer Kur'an. Gideceğiniz yerin ismini görürsünüz, kilometresini düşünür, ona göre hareket edersiniz. Yolu nasıl takip edeceğinizi öğrenirsiniz. Kur'an da böyle bir şeydir. Ama şöyle bir yol düşünün. Yolda levhalar var, ne yazdığını anlamıyorsunuz. Bu levhanın sana rehberlik yapma ihtimali yüzde kaçtır? Sıfır. Hatta levhada yazılanı okuyamıyor ve anlayamıyorsan muhtemelen yanlış yöne gidiyorsundur. Belki de çıkmaz yolların yolculuğuna soyunmuşsundur, farkında değilsin. Onun için yeniden Kur'an'a dönmek ve Kur'an'ın rehberliğinde hayatı yaşamak mecburiyetindeyiz. Kur'an'ın bir adı nurdur, nur. Nur ışık demektir. Siz hayata dair aydınlık arıyorsanız bunu Kur'an'la başaracaksınız. Kur'an'ı yaşayanlar hakikati yaşamışlardır. Hz. Muhammed'in Aleyhisselam'ın 23 yıllık hayatı boyunca yaptığı mahza bundan ibarettir. O sadece Kur'an'ın aydınlığını insanlara ulaştırmaya çalışmıştır. Çünkü şu ayetin ne demek istediğini en iyi o biliyordu. Rabbimiz buyuruyor ki: "Nahnu a'lemu bima yekulun." Kaf suresi 45. ayet. Biz onların neler söylemekte olduklarını çok iyi biliyoruz. Ve ma ente aleyhim bicebbarin. Sen onların üzerinde bir zorba değilsin. Fezekkir bil Kur'ani men yehâfu vaid. Benim vaidimden korkmak durumunda olanlara sen Kur'an'la öğüt ver. Kur'an'ın hakikatlerini onlara anlat. Evet, işte Hazreti Peygamber 23 yıl bunu yapmıştı. Şimdi kim din adına, dini yaşarken anlatırken Hazreti Peygamber'in sünnetini merak ediyorsa onun bu konuda bir tane sünneti vardır. O da Kur'an'ı anlatmaktır. Kur'an dışında anlatılan şeyler peygamberin izini değil, başka izleri sürmek demektir. İşte o böyle yapmıştı. Onun hayatını vakfettiği değer Kur'an'ın insanlara ışık vermesiyle alakalı bir meşguliyet oluşturmuş.